Bu sizlerle birlikte hileli Minecraft online nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bir tane programa ihtiyacınız var. Play Store'dan indirmek, ücretsiz bir şekilde indirmek mümkün. İsmi Omlet Arcade, açıklama kısmında linkini bırakırım arkadaşlar. Sonra önceki videolardan hileli Minecraft nasıl indirilir ona bakarak Minecraft'ımızı da indirebiliriz. Öncelikle arkadaşlar Omlet Arcade'e girelim. Sonra Omlet Arcade'e girdikten sonra arkadaşlar hesabınıza giriş yapmak lazım. Yaptıktan sonra arkadaşlar öncelikle isterseniz kendi online oyununuzu yaratabilirsiniz. İsterseniz de online başkasının online oyununa girebilirsiniz. Minecraft'ına. Online oda yaratmak için arkadaşlar Minecraft'tan biraz aşağı iniyoruz burada Omlet'ten. Dünyaya ev sahipliği yap basıyoruz arkadaşlar. Direkt bize zaten Minecraft'ta atıyor. Bir de bizim arkadaşın serveri var, şimdi ona girelim. Anda şurada. Dakika, şimdi buradan buluruz. Evet, bu. Bunun şimdi serverine girmeyi göstereceğim arkadaşlar. Orada zaten aşağıda katılma tuşları var. Buradan da arkadaşlar gördüğünüz gibi oynuyor Minecraft. Katıl veriyoruz arkadaşlar ve direkt olarak bizi Minecraft'a atıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Minecraft başlıyor. Evet, ardından kul da geldi. Açıklama kısmında da Minecraft indirmeyi bırakırım arkadaşlar. Minecraft nasıl indirilir onu göstereyim. Evet, şimdi buraya Omlet'in bir simgesi geldi. Aşağıda da çıktı ki arkadaşlar sekmesini aç ve Ayhan Baba ile git bu ne lan öğesine tıkla. Haritanın ismi arkadaşlar. Açılsın arkadaşlar. Oradan arkadaşlar oyuna basacağız. Bastıktan sonra arkadaşlar kısmına geçeceğiz. Oradan da katılmak istediğimiz kişinin ismine basacağız. Zaten o gözükecek. Şimdi benim bu açılmayacak biliyorum. Yarım saat açılır. Dakika, bu açılsın. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Devam et bu iş oynam. Buradan oyuna bastıktan sonra arkadaşlar arkadaşlar kısmı var gördüğünüz gibi. İşte Ayhan Baba sürümü var, odası var. Evet, basıyoruz. Çok oyunculuğa bağlanıyor diyor arkadaşlar. Biraz bekliyoruz ve o sunucuya bağlanıyor arkadaşlar. Dünyaya katılım. Arkadaşlar bende böyle bir sorun oluştu. Neden bilmiyorum ama istemci güncel değil. Anlamadım bir şey. Şimdi tamam bastım ama arkadaşlar siz bununla direkt girebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda bizim arkadaşın serverinde de zaten ben gördüm. Aa, kaynaklar yükleniyormuş. Evet. Kaynaklarımız yüklensin arkadaşlar. Belki girdi. Biraz bekleyin. Yeniden deneyelim arkadaşlar.
Açıklama kısmında hepsinin linkleri var. İsterseniz bakabilirsiniz. Ne oldu? Muhteşem. Evet, zaten sizde de böyle gelecek. Muhteşemsiniz arkadaşlar. Kaynaklar yükleniyor. Evet. Neden bilmiyorum ama bu böyle sorunlar oluşuyor birden. Benim Minecraft yeni indirdim, silmiştim arkadaşlar. Belki de o yüzden olabilir. Ama normalde girmesi lazımdı. Çünkü uzun zamandır biz böyle oynuyoruz. Dur bir yüklensin. Neyse arkadaşlar, yüklenecek zaten, açılacak %100 eminim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.